Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber üç dört kişilik oyundan oynayacağız. Bayağı bir karakter aldım. Şununla oynamak istiyorum. Ninja. Şu da güzel. Mavi. Mavi. Ben bu olayım. Mavi. Mavi şu olsun. Yeşil kurbağa. Sarı da şu olsun. Şimdi oynayacağız. üç dört kişi. üç dört kişi. Boşver, ben bu oynadım arkadaşlar. Arada sırada arkadaşlarımla oynuyorum. Şöyle oynayalım. Oyunu sildiğim için arkadaşlar. Yani depolama alanı yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Depolama alanı onu oynasın. Ha, şanslı maşallah. Ay ananı ya. Hayır olsun. Ya abi ben bunları hep ölüyorum ya. Hep benim olduğum yere ötüyor. Sen bana onu. Oo. Oo. Uy. Skor değişik. Slime atma abi, slime atma. Aa, bu sefer benim şanslılık. Şanslılık insan ne yaptırıyor ama, değil mi? Değil mi? Müküz. Müküz. İki biraz kolay, kolay, zor yap. İşte kolay ne demek biliyor musun? Ben biliyorum da. Abi ölmeyeyim ya. Ölmeyeyim ya. Ölmeyeyim ya. Ölmeyeyim ya. İşte bu.
Ezdim seni kardeş. Ne bileyim lan. Sonra da biraz daha fazla atıyor. Vay nasıl? Ay ananı ya. on ikiye kadar gelmiştim. Ben niye ölüm direkt ölmem lazım. Benim hepsini geçmem lazım. Şunu arkadaşlar takılmıştım. Diğer videomuzda hatırlıyorsunuzdur. Uy şanslı şanslıyım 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 şanslıyım. İşte bunda en son neydi, sarıyla ben kalmıştım ama bir sonra mavi. Ananı mavi. Bana ne sarıyor lan? Ne sarıyor lan? İkizler ne yapıyorsunuz ikizler? Uzaylı kardeşler. Abi bana sarıyor ya. Onları sar. Bana sarma işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte şu sona kadar geleceğim, sonra videoyu bitireceğim. Korkuyorum abi, ben, bana hedef alma ya. Abi herkes bunlar herkes gidiyor. Sarı artık bunda kötü, çok kötü olmuş. Mavi bunda gitti bu arada. Ben şuraya gideyim. Ne olur olmaz. Uf. Sarı birinci skorda nerede arkadaşlar? Hadi ölün, ölün. İşte. Lan mavi ölmedi. Mavi niye ölmedi mavi? Ay ananı al. Uf. Mavi yine iyisin. Mavi yiyor ma. Mavi. Mavi. Mavi gidecek. Mavi git. Niye? Mavi git. Niye? Zaten uzaydayız. Gerizekalı. Ay ananı ya. Abi beni yeme ya. Beni yeme, mavi var orada. Bak çok lezzetli ya. Çok lezzetli durmuyor mu ya? Vallahi çok lezzetli duruyor ya. Yersin bunu. Ay çıtır çıtır. Çıtır çıtır yersin kardeş. Ölemeyim.
Ne oynayalım arkadaşlar? Ninja oyunu oynayalım biraz, ninjalanalım. Ben ninjaydım da. Dört tane puan aldım. What? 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 Ben ninja olamam abi, ben bütün. Ama oğlum bebe. Bunu bebeler yapar. Hadi oğlum ya, çok yavaş. Hızlı işte bu. Evet. Hmm. Ay ananı avradını. Neyse. Jodi'yi iyi oynadık. Ne yapalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bunu oynamıyorum. Ne oynayalım? Bunu, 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 bunu. Oo, ben bunları ezdim ki abi. Artık aşağıya kaybedersem şu videoyu bitireceğim. Lan. Lan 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 lan. Hayır abi. Arkadaşlar bu videoda da sonra yani başka bir videoda gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşlar bunun üçüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay demeden önce şunu alamıyorum. Bunu alamıyorum. Bunu alamıyorum. Arkadaşlar bu videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça Hoşça kalın. Bye. Bu. Hoşça kalın. Bye. Hoşça kalın arkadaşlar. Ve bye bye.
Ne geçirdin? Ne oldu?